savaşın kader anlarından birindeyiz. Düşmana burada geçit vermezsek bu ilerideki büyük bir zaferin müjdecisi olabilir.
Toplar bu sebeple beyim. Evet.
Ben savaşan orduların silah ve mühimmat sayılarına ehemmiyet gösteren bir kumandan değilim Miralay. Lakin kabul etmemiz gerek. Eğer bu topları tesirsiz hale getirirsek zafer için bir şansımız olur. Getiremezsek...
Bunun için elimden geleni yapacağımdan şüpheniz olmasın kumandan.
Dur, kaldır ellerini! Kaçıyor kumandan! Asker! Tepeyi aşıp önünü kesin, çabuk kaçıyor!
Kumandan! Adamı tanıyorum kumandan. Albay Adonis, kumandan Filipos'un adamıdır. Beni buraya kadar muhtemelen takip etti. Eğer yakalayıp mani olamazsam ifşa olacağız.
Haklısın Miralay. Sen de peşinden git, acele et.
Emredersiniz.
Kalimera.
Tavernan değil burası. Kapı çal.
İkinci sevkiyata hazırsın kuzen.
Ne zaman?
Bu akşam yine aynı gemi Patrice.
İçki var değil mi sadece?
Kuzen sen bana bunu daha kaç kez soracaksın? Ben sana bu kaç kez cevabını vereceğim. He? Bak şöyle yapalım. Ağzıma bak, söylediğime dikkat et. Senin için eceleyeceğim. İç ki. Tamam. Pota. Unutma. Bu akşam.
Siz hep beraber mi geldiniz buraya?
Biz dördümüz aynı köydeniz. Bunu tanımıyoruz.
Hepiniz yaşınızı söyleyin bakalım.
Dokuz. Dokuz. Sekiz. Sekiz.
Konuşsana sen de, söylesene yaşını. Hadi siz dışarı çıkın bakalım. Ben arkadaşınızla yalnız konuşacağım. Sen niye sessizsin böyle? Yazık. Bak sen böyle sustukça içim parçalanıyor benim. Senin kimin kimsen yok mu da düştün buraya? Ya hadi anan baban yok. Başka akraban da mı yok?
Yok.
Al bakalım bu senin moralini yerine getirir he. Al çekinme al. <laughs> İyi anlaşacağız seninle öyle değil.
Kumandanım, kumandanım bilmeniz gereken çok önemli bir şey var. General Cevdet bir hain bir e, kuvaycıyla buluşurken gördüm.
Kendine gel Adoni. Ne diyorsun tane tane anlat.
Baş başa konuşabilir miyiz kumandanım?
Sen çık. Anlat şimdi, bekliyorum.
General Cevdet bir hain. Dediğim gibi bir kuvaycıyla buluştu.
Sen ne diyorsun Adoni? Ne dediğinin farkında mısın?
Sizi dinlemedim, emirlerinize karşı çıktım. Bana vereceğiniz her türlü cezaya razıyım. Fakat içim rahat etmedi. Generali takip ettim. Önce seyirde dolaştı, sonra yetimhaneye gitti. Birkaç kişiyle konuştuktan sonra Simirna dışında Batı cephesi kumandanlarından İsmet'le buluştu.
İsm... İs... İsmet mi?
Evet kumandanım. Metruk bir yerde buluştular. Önce Cevdet geldi, sonra İsmet. Yarım saat kadar içeride kaldılar.
General Cevdet olduğuna eminsin değil mi Adoni?
Kendi gözlerimle gördüm kumandanım. Ne konuştular duyamadım. Sonra beni fark ettiler, ateş etmeye başladılar. Onları oracıkta öldürmek istedim. Ama elimden kaçırdım kumandanım.
Senden kaçmış olabilirler. Ama benden kaçamayacak. Bizzat kendi ellerimle kurşuna dizeceğim onu. Derhal harekete geçin. General Cevdet'i ve ailesini yakalayıp buraya getireceksiniz. Anlaşıldı mı? Bana onu bul Adoni. Bana onu bul ve buraya karşıma getir Adoni. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz kumandanım.
Haydi Grigora!
Anam! Kızlar! Neredesiniz? Yakup! Anam! Kimse yok mu evde? Anam kim var evde?
E, Yakup yukarıda birazdan çıkacak.
Başka?
Başka kimse.
Tamam hadi hazırlan gidiyoruz.
Oğlum ne?
Anam hazırlan gidiyoruz. Çok soru sorma haydi. Yakup!
Ne oldu?
Adonis beni yakaladı. İsmet Bey'le görüşürken gördü.
Nasıl?
Beni takip etmiş Yakup. Hangarda da görmüştüm onu. Filipos oraya gizli gizli yerleştirmişti. Kesin Filipos benden şüphe ediyor. Peşime taktı onu.
Ne yapmamızı emredersiniz?
Aileyi emniyete almamız lazım Yakup. Filipos onları yakalayıp bana karşı kullanabilir. Hayati tehlikeleri var.
Ee, Yıldız'la Hilal yetimhanedeydi Miral.
Tamam sen derhal git onları al. Azize'nin evinde buluşuruz.
Hilal.
Leon, ne oldu?
Hilal dünden beri hiç sayım yaptınız mı? Çocuklarda bir eksik falan var mı?
Sayımız tamam, neden sordun?
Alexi bir sevkiyat yapacakmış limandan. Ben de çocuklardan emin olmak istedim. İçkiymiş demek ki yine.
E, kaçta yapacakmış peki?
Sekizde. Patris diye bir gemiyle ama boş bir kuruntuymuş demek ki. Sen de artık aklına takma bunları, tamam?
Haklısın. E, sen burada kalacak mısın?
Yok, benim şimdi karargaha gitmem lazım. Akşam gelirim ama istiyorsan.
Lüzum yok, evde buluşuruz.
Tamam. Samet'e selam söyle.
Abla ben çıkıyorum, çocuklar sana emanet.
Nereye?
Bak sen bizim şerefsiz patrona. Demek çocuk ticareti yapar kansız.
Benimki şimdilik bir şüphe sadece, lakin o sandıklara bakmadan içim rahat etmeyecek.
Neredeymiş bu sandıklar?
Limana gelecek. Biz de limana gideceğiz. Siz askerleri oyalarken ben de sandıklara bakacağım. Yardım edersiniz değil mi bana?
Ederiz tabii, etmez olur muyuz Hilal?
Sen ne zaman bir şey istedin de biz arkamızı döndük?
Sağ olun arkadaşlar.
Lakin lazım birimiz gitsin tavernaya. Gecikirsek çıksın sahneye tıngırdatsın bir şeyler.
Ee, doğru dersin. Lütfü. He?
Sen git Osman.
Ben niye gidiyorum? Siz çocukları kurtarın, ben milleti eğlendireyim. Oldu. Yani olmaz. Siz gidin.
Git işte be Osman, çöp mü çekeceğiz şimdi?
Arkadaşlar akşam oluyor artık gitmemiz lazım hadi.
İyi. Siz gidin. Bana çalgıcılık kalsın. E, eyvallah. Eyvallah.
Haydi, haydi, haydi. Haydi. Haydi.
Üç gruba ayrılacaksınız. Eve, yetimhaneye ve tavernaya baskın yapacaksınız. Adoni, sen tavernaya gideceksin. Damadı Yakup istetiyor. Sizler de evini basacaksınız. Anlaşıldı mı?
Evet efendim.
Ne duruyorsunuz? Marş marş!
Kumandan?
General Cevdet'in Türkler için çalıştığı ortaya çıktı. O ve ailesi derhal derdest edilecek üsteğmen.
Kumandan.
Ne var?
Yetimhaneye baskın yapacak birliğin başında olmak isterim. Ben çünkü aşinayım General Cevdet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.